Figürcünün Seyir Defteri'nin yepyeni bölümünden hepinize merhabalar. Evet, bugün sizinle birlikte uzun zamandır koleksiyonuma katmak istediğim mükemmel bir figürü inceleyeceğiz. McFarlane Toys'un çıkarttığı Batman Year 2 gerçekten mükemmel bir figür. Bunun çizgi romandan alınmış bir figür olduğunu da söylemek lazım. Öncelikle Zen Market'e gösterdikleri destek için çok teşekkür ediyorum. Bu video onların sponsorluğunda çekiliyor. Bana çok fazla soru geliyor. Onu da burada bir kez daha cevaplayayım. Hepinize tek tek yazıyorum. Ahmet abi, Zen Market'ten alışveriş yapmak güvenli mi şeklinde. Evet, güvenli. Bunu sponsorum oldukları için söylemiyorum. Beni az çok tanıdıysanız kendim deneyimlemediğim bir şeyi size asla söylemem. O yüzden gönül rahatlığıyla oradan alışveriş yapabilirsiniz. Zira ben normal bir şekilde alışveriş yaptım. Ürünler başka sitelerden nasıl ürün alıyorsak o şekilde satın almamı yaptıktan sonra 7 ila 10 gün arasında kapıma geldi. Vergimi verdim. Ondan sonra da ürünlerimi aldım. Hiçbir sorun çıkmadı. Ben buraya aynı zamanda kutu açılım videosunu da bırakıyorum. Onu da izleyin. Nasıl kutulandıklarını da görmüş olun. İçiniz rahat etsin. Bu arada çok önemli bir noktayı söylemek istiyorum arkadaşlar. Zen Market'le iletişim kurmak isterseniz kendilerine Türkçe olarak yazabilirsiniz. Türkçe olarak da cevap alırsınız. Bu büyük bir ferahlık, büyük bir rahatlık yaratıyor iletişim konusunda sıkıntı yaşayanlar için. Ayrıca Zen Market'te sadece figür değil, birçok farklı ürün de bulabilirsiniz. Özellikle Japon kültürü, cosplay, anime, manga, işte yemekler, içecekler falan, hani abur cuburlar, çok keyifli şeyler var. Kesinlikle bir bakmanızı öneririm. Evet ahali, gördüğünüz gibi kadrajlara sığamadığımız kadar büyük bir kutuya sahip. McFarlane Toys son zamanlarda çok güzel işler yapıyor. Özellikle böyle çizgi roman related işleri benden büyük artılar oluyor. Bir de güzel tarafı şu, son dönemde DC Direct'in zamanında çıkarttığı figürleri tekrardan çıkartıyorlar. Biraz daha modifiye ederek. Bu da çok güzel bir hareket. Şimdi bu çocuk gerçekten çok büyük bir figür. Bu figürün en güzel yanı şu. Diyelim ki diorama haliyle sergilemek istemiyorsunuz. O zaman hemen üstündeki bu gördüğünüz pelerini çıkartıyorsunuz. Kumaş pelerini takıp kollarını takıp o şekilde de sergileyebiliyorsunuz. Zaten videonun sonunda diğer Batman figürleriyle karşılaştırma yaptığım bir bölüm de var. Oradan da ebatlarını rahatlıkla görebilirsiniz. 1987 yılında yayınlanan Batman Year 2 çizgi romanından bir karakter burada gördüğünüz. Orada McFarlane'in çizdiği ikonik bir panel vardı. Orada bir Batman'i mezarlığın üzerinde pelerini uçuşurken görüyorduk. Birebir aynısını yapmışlar. Gerçekten çok başarılı bir iş olmuş. Bu arada 1987 yılında yayınlanan bu çizgi romanı dijital olarak okuma şansınız var. eBay'de ben buldum ama biraz pahalı. 4 fasikülden oluşuyor benim bulduğum. Ciltlisi de vardı galiba ama tam hatırlayamıyorum şimdi. Siz gene bir bakın. En azından dijitalde okumanızda fayda var diye düşünüyorum. Şimdi çok fazla da uzatmayayım. Direkt incelemeye geçelim arkadaşlar.
Her zamanki gibi kutu tasarımına şöyle bir bakalım. Öncelikle kutu sizlerin de gördüğü üzere normal McFarlane kutularından tabii ki de çok daha büyük. Yurt dışından sipariş verecekler varsa akıllarında olsun. Kargo masrafı normalden daha fazla olacaktır. Kutunun ön yüzünün neredeyse tamamı şeffaf olduğundan figürü rahat bir şekilde görebiliyoruz. Sol üst tarafta Gold Label logosu bulunurken sağ altta ise Todd McFarlane imzası ve tasarımın ona ait olduğunu belirten bir yazıyı görmekteyiz. Kutunun sol tarafında kocaman bir şekilde Batman Year 2 yazısını görmekteyiz. Sağ tarafını çevirelim. Burada şeffaf kaplama devam ediyor. Kutunun arka tarafına baktığımız zaman figürün görselini ve infosunu görmekteyiz. Hemen alt tarafta da serinin diğer figürlerini ve kartlarını görebiliyoruz. Figür incelemesine geçmeden evvel aksesuarlara bir bakalım. Bu figürle bize neler geliyor. Öncelikle iki adet pelerinimiz var. Bir tanesi hali hazırda üzerinde takılı olan bu plastik pelerin. Bir diğeri de gördüğünüz kumaş pelerin. Kumaş pelerin son derece yumuşak bir maddeden yapılmış. Hoş. Hatta kumaşı açtığınızda oldukça da geniş bir kanat oluşturuyor. Bunun dışında ekstra iki adet el modellemesi geliyor. 2 adet kol gelmekte. Kolları da tahmin edebiliyorsunuz ki bu plastik olan pelerin çıktığında kumaş pelerinle sergilemek için kullanıyorsunuz. Onların da modellemeleri ve boya işçilikleri gayet güzel. Bunların dışında dev gibi bir batarang geliyor. Neden bu kadar büyük anlamadım. Bir adet karakter kartı, pelerini ayakta tutabilmek için bir tane stand geliyor ve son olarak mezarlık temalı bir diorama base gelmekte. Özellikle base son derece güzel bir iş olmuş. Gerçekten çok beğendim. Yıkılmış mezar taşları ve detayları son derece keyifli. Baktığınız zaman üzerinde Jason Todd, Thomas ve Martha Wayne isimlerini görmekteyiz. Şu aradaki yer bir yürüyüş yolu. Onun diğer tarafına geçtiğinizde yerdeki mezar taşlarında Barbara Gordon, Tim Drake yazılı mezar taşları var. Ağlayan bir melek yüzü görmekteyiz yıkıntılar arasında. Ayrıca üzerinde haç olan bu mezar taşı da parça. Onu da buraya takıp çıkartabiliyorsunuz. Geçelim figürün incelemesine. Öncelikle dev pelerine sahip olan bu modele bir göz atmak istiyorum ki eminim birçoğumuz bu şekilde sergileyecek bu figürü. Keşke iki adet olsa da birini tek sergilesem dediğinizi duyar gibiyim <laughs> ama malum. Modellemesi çizimdeki tasarıma çok benziyor. Konsepti güzel yakalamışlar bence. Todd güzel bir iş çıkarmış ki kendisine gördüğünüz gibi Todd diyorum, aramızda artık bir bağ var. Ben zaten Batman'in pelerini bu şekilde çizen çizerlere hayranım. Pelerine de ayrı bir kimlik katıyor bu tarz işler, gerçekten seviyorum. Kullanılan açık mavi ton 70'ler 80'ler Batman'ini yakalamış bence. Yani çizgi romanda gördüğünüz o çizimdeki Batman'i.
Bu figürle ilgili belki de en büyük ve tek eleştirim kesinlikle şu gördüğünüz gölgelendirme işçiliği, resmen spreyle böyle çekilmiş gibi duruyor. Custom bir boya işçiliği yaptırırsanız çok daha psikopat olacağını düşünüyorum bunun. Ne yazık ki Todd olmamış kardeşim bu, bunu düzelt. Dikkatimi şu çekti, kanat katmanlarının bir kısmı dokulu, bir kısmı dokusuz, bir kısmı dokulu, bir kısmı dokusuz. İlginç, bunu neden yaptıklarını anlamadım ama çok sorun değil. Figür boyun bölgesinde de şu boynuzlar aşırı iyi durmakta. Gerçekten güzel bir konsept olmuş. Şimdi bu figürü çıkartıp diğer haline geçmek için ne yapıyoruz? Öncelikle Batman abimizin kafasını hop çıkartıyoruz. Daha sonra Batman'i aşağı doğru çekiyoruz. Daha sonra ek olarak gelen kolları geri takıyoruz. Son olarak pelerinini de taktıktan sonra bakın burada delikleri var. Buraya oturtuyorsunuz. Batman'in kafasını geri koyduğunuzda tada, işte yine karşınızda güzel bir Batman figürü. Tabi eski haline getirmek için de bunları <laughs> tersten yapıyorsunuz. Şimdi hazır çıkarmışken figürümüzü biraz yakından inceleyelim. Toplanın arkadaşlar, baştan aşağı mükemmel bir Batman aksiyon figürüne bakıyoruz. Muhteşem gri ve mavi suiti, Batman logosu, kemeri, uzun kulaklı maskesi. Batman'i 70'ler ve 80'lerde hayal ettiğinizde göreceğiniz karakter kesinlikle bu. Öncelikle şöyle bir kafa modellemesine bakalım. Uzun kulaklı klasik maskesi gayet güzel bir boya işçiliğine sahip. Modellemesi de gayet güzel. Siyah göz çukurları içerisinde parlayan gözleri son derece etkileyici. Çene yapısı ve ağız detayları da başarılı olmuş. Adam zaten kendi çizimini yapıyor sonuçta. Bir zahmet başarılı olsun. Boya işçiliği de elimdeki figürde taşma vesaire olmadan gayet güzelce yapılmış. Batman'in boyun bölgesindeki bu parça kumaş pelerini çok daha güzel durması için tamamlayıcı görevi görmüş. Beğendim. Gri suite'inin tam ortasında kabartma şeklinde Batman logosunu görmekteyiz. Bu da güzel bir detay. Sarı kemeri ve mavi donu ile işte istediğimiz kahraman diyoruz. Bu arada kemerde çantalar yok. El modellemelerini de ayrı seviyorum. Dramatik bir yapıya sahipler. Kollarının yanındaki uzun sparklar da gayet hoş durmakta. Şunu da söylemek lazım bence. Three Joker Batman figürüyle body parçaları hemen hemen aynı. Yeni bir modelleme değil ama genellikle kullanılan bir yöntem. Ben yine de söylemek istiyorum size. Fakat yine de figürün genel olarak body modellemesini beğendiğimi söyleyebilirim. Diğer figürü incelediğimde aynı şeyleri söyleyeceğim zaten. Alt tarafa indiğimizde gözüme çarpan en önemli konu botların üçgen tepeli yerine kesik düz kullanımı olduğu. Çizimde böyle değildi diye hatırlıyorum. Böyle tercih edilmiş. Çok da önemli değil ama bir detay olarak söylemek istedim. Genel olarak gayet başarılı bir iş çıkartmışlar. Çok dramatik, çok sağlam bir, ikonik bir, hatta heykel gibi duran bir figür. Kesinlikle bence koleksiyonunuza katmanız gerekiyor.
Evet, merak edenler için hemen ben size artikülasyon noktalarını da göstereyim. 22 ayrı noktadan artikülasyona sahip figürümüz. Eğer düz olarak sergilemek isterseniz veya pozlamak isterseniz bayağı bir seçenek sunuyor size. Hemen bakalım, kafa üzerindeki bu parça yüzünden 360 derece dönemiyor. Aşağı yukarı sağa sola çok hafif bir hareket noktası var. Omuzlardan gördüğünüz gibi bir hareket noktamız var. Biseplerden var. Dirsekten ve elden gayet geniş bir alanda hareket noktamız var. Şu bölgede belin hemen üst tarafında diyaframın üst tarafına bir hareket noktası eklemişler. Bu belden dönmek yerine buradan dönüyor. Onun dışında yine gördüğünüz gibi kalça bölümünde bir eklem noktamız var. Dizlerde 3 eklemli bir hareket noktamız var. Gayet güzel pozlamalar çıkıyor. Hemen aşağıda bileklerde ve en sonda parmak uçlarında hareket noktalarımız var. Gayet yeterli olduğunu düşünüyorum. Geldik bu videonun sonuna arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, zil açmayı ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bu beni çok mutlu eder. Ayrıca biliyorsunuz ki artık katıl butonumuz açık. Üyelerimizin arasında yer almak isterseniz başımızla beraber. Üyeler için ekstra ekstra güzel içerikler, güzel fikirler düşünüyoruz. Yakın zamanda bunlara da başlayacağız arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Ayrıca Discord'da çok güzel bir ortamımız var. Koleksiyon ve diğer her şeyle ilgili sohbet edebileceğiniz bir ortam oluşturduk. O da aşağıda linklerde var. Oraya da gelebilirsiniz. İsterseniz sosyal mecranın her yerinde TikTok'undan Instagram'ına, Twitter'ından Facebook'una varız. Oralara da bakabilirsiniz. Ayrıca Level dergisinde de yazmaya devam ediyoruz. Ocak sayısı da çıktı. Çok güzel bir içerik yazdım. Onu da okursanız çok mutlu olurum. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.